Arda Güler şu anda tüm dünyada gündem çünkü F C yirmi altı Ultimate Team'e yeni bir kartı geldi. Bu kartla beraber seksen bir overall olan Arda seksen altıya yükseldi. Bu kart kadro kurma göreviyle geldi ve bütün FIFA topluluğu o kadar sevmiş ki herkes yapıp yapıp alıyor. Ben de tabii ki Arda Güler'i takımıma aldım ama ilk on bire koyamıyorum abi. Çünkü bilmiyorum yani Totti yerine mi koyalım? Kimyayı düşürüyor. Arda'nın inanılmaz özellikleri var abi. Hepsini ekranda görüyorsunuz. Yabancılar bu kart için çıldırıyor. İnternetteki videolarını gördüğümde ben de çok şaşırdım. Gerçekten inanılmaz oynuyor Arda. Bu kart yüzünden Ultimate Team marketi çöktü abi. Muadil ofansif orta saha oyuncularının fiyatları dibi gördü. Musiala, Wirtz hepsinin fiyatı düştü. Baksana abi seksen üç şut, seksen altı şut, seksen sekiz pas, seksen yedi dribbling. Bugün sorumuz şu. Arda Güler bu kartıyla beraber kariyer moduna eklenirse kaç sezonda Ballon d'Or'u kazanır? Ultimate Team'de seksen altı olan kart burada seksen sekiz oldu dostlar. Arda Güler'in bütün özelliklerini buraya ekledim. Kartta ne varsa aynı abi, görüyorsunuz. Hatta yani normalde zayıf ayağı dört, burada üç olmuş. Neyse o kadar önemli değil kariyer modu için. Arda'ya ne çalıştıracağız? Önemli olan o. Ultimate Team'de herkes klasik on numara artı artılarıyla oynatıyor Arda'yı. Biz de o artıları kazandıralım. Dediğim gibi olayımız Ballon d'Or. Arda Güler'in Ballon d'Or'u kazanmasını hedefliyoruz bu videoda. Başka hiçbir hedefimiz yok. Tabi Arda'yı oynatmamız için sağ tarafta Rodrigo'yu oynatacağız. Abi dizilişimizi değiştirelim ya. dört üç üç atak oynayacağız. Dünkü videoda da böyle oynamıştık ama şu an mecburuz. Orta sahayı Valverde, Bellingham, Arda yapacağız abi. Santrfor Mbappe, sağ kanatta Rodrigo oynar. Rüdiger'in falan sakatlığı var. Takımın geri kalanı iyi zaten, tamam ya. Bellingham'a mevki vereceğiz. Arda'm zaten Ballon d'Or için çalışıyor. Şöyle Bellingham'ı merkez orta saha yapalım abi. Lafı uzatmayacağım. İlk sezonumuzun direkt sonuna gideceğiz. Şu an zaten canlı başlangıç noktalarıyla açtım oyunu. Yani gerçek fikstürler falan hepsi burada. Hatta Arda'nın bu sezon kaç verim yaptığına da bakalım. Oyunda gerçek veriler var çünkü. Bak Arda üç gol dört asist. Şu anda takımdaki en verimli üçüncü oyuncu olmuş Arda Güler. Bakalım yeni reytingiyle neler yapacak, bunu merak ediyorum. Direkt sezon sonuna geçiyoruz. Arda Güler, Kenan Yıldız, Orkun Kökçü, yani milli takımımızın önü gerçekten bayağı açık. Sırf önümüzdeki yaz oynanacak olan Dünya Kupası'nda değil, bir sonrakinde bile çok iyi bir kadromuz olacak. Genç yeteneklerimiz fazla, hepsi parıl parıl parıldıyor. Siz milli takımımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Arda Güler ve Kenan Yıldız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ultimate Team'de böyle özel kartlar çıktıkça bu tarz videolar yapacağım. Kendim çünkü Ultimate Team'e deli sardım bu yıl. Siz de bu tarz daha fazla video istiyorsanız ya da böyle Ultimate Team'de farklı videolar çek diyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Eller niye böyle peki? Niye böyle bağladım? Bırak ya. İlk sezonumuzun sonundayız arkadaşlar. Arda Güler Real Madrid'le beraber şampiyonluğu aldı. Süper Kupa'da yokuz. Copa'da Espana'da yokuz. Şampiyonlar Ligi Arsenal kazanmış abi. Gerçek hayatta tarihlerinde hiç kazanamamışlar. Burada geliyorlar kazanıyorlar. Bir de bizi eleyip kazanmışlar. Neyse. Neyse tamam, ben bir şey demeyeceğim. Mbappe gol kralı, Vinicius Junior ikinci. Yüksek ihtimalle Ballon d'Or'u Mbappe alacak ama biz her sezon bakacağız. Ya Mbappe alır ya da Arsenal'den biri alır abi. Arda'ya bakayım, seksen dokuz olmuş. Güzel.
Nasıl verim yapmış? Benim için önemli olan o abi. Mbappe otuz altı gol sekiz asist, Vinicius Junior otuz gol dokuz asist, Bellingham on yediye dokuz, Arda Güler yedi gol yedi asist. Daha da iyi olacaksın Ardam. Daha da iyi olacaksın, inanıyorum. Başını öne eğme. Bu arada Bellingham'a merkez orta sahayı şimdi verdim. Yani Arda'dan önümüzdeki sezon ekstra bir performans bekliyorum. Klasik on numara olarak oynayacaksın Arda. Tamam. Şimdi gelişim planı nerede Arda'nın? Babacım gelişimin durdu mu? Potansiyeline geldin mi? Rating seksen birden seksen altıya arttı ya. Potansiyeli de seksen dokuzdan doksan beşe arttırmıştım. Ama şu anda gelişimi durmuş olarak gözüküyor. Bakalım simülasyon ilerlediğinde ne olacak? Ballon d'Or tarihine gidiyoruz. Yani çok ümitsizim. Zaten Arda Güler'e Ballon d'Or'u kazandırdığımızda video bitecek. Yani burada bitemeyeceğini biliyorum. Kazanamaz burada ama yine de bakalım. Ee, Mbappe takımın en iyisi. Bir dakika lan dur, habere bakacaktım. Nasıl yarışacaksın ki abi adamla yani? Ne yapacaksın da yarışacaksın? Neyse, sıkıntı değil. Yani henüz ilk sezonumuzdayız. Arda'nın daha çok gelişmesini bekliyoruz. Arsenal'den teklif var bu arada. Neymiş bakalım? iki yıllık kiralama falan diyorlar. Abi Cheat Engine daha gelmediği için başka takıma gidemiyorum. Oyuncu kariyeri rebuild videosu şu ana kadar bu yüzden gelmedi. Çünkü Cheat Engine yok ama Cheat Engine çıktığı anda yapacağız. Cheat Engine olmadığı için bugün Arda'yı Arsenal'e falan yollayamayız ama yollasak fena olurmuş. Çünkü orada Ballon d'Or kazanma ihtimali daha yüksek. Burada önünde futbolcular var. Hızlı gelişmesi gerekiyor Arda'nın. Klasik on numarada artısını almış. Devam etsin abi. Sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonundayız. Real Madrid yine şampiyon. Bir puan farkla şampiyonluğu almışız. Süper Kupayı alamıyoruz. Copa'da Espana'da yokuz. Şampiyonlar Ligi'ni yine kazanamadık abi ya. Nerede elenmişiz? Liverpool bizi son on altıda penaltılarla elemiş. Baba yapma bunu. Gol krallığında Arda Güler'i görebilecek miyiz? Yani Arda'ya Ballon d'Or kazandırmak istiyoruz ama işler zora giriyor. Şampiyonlar Ligi'nde de yokuz gol krallığında. Ya Mbappe umurumda değil. Listeye girmişti de ben Arda'yı önemsiyorum abi. Rodrigo kendini sattırmış. Seneye onun yerine birini alırız. Rüdiger falan da yaşlandı abi. Buralara bak. Sağ bekte zaten Arnold oynuyor. Tamam yani Arda gelişmemiş, ona üzüldüm. Ne yapmış verim olarak Arda Güler? sekiz gol altı asist. Daha iyisini bekliyoruz Arda. Ama bu takımda o kadar çok süperstar var ki senin verim yapamamanı anlıyorum bir yandan. Anlıyorum yani. Ama yapacaksın bir gün değil mi? Elbet bir gün. beş yüz dört milyonumuz var abi. Rodrigo kendini kime sattırmış? Juventus'a gitmiş. Tamam, gerçek hayatta da konuşulan bir transferi yapalım o zaman. Saliba'yı getirelim. Real Madrid çok istemişti bir dönem. Üçüncü sezona geçeceğiz. Artık takımda bir yenileme lazım. Hazır Rodrigo kendini sattırmışken bu yenilemeye başlayalım. yüz milyonluk bir teklif yapacağım Saliba'ya. yüz kırk yedi milyon euro diyorlar. yüz on yedi milyon euro desem. yüz kırk milyon diyor abi, ne yaptın ya? yüz yirmi milyon diyelim. Tamam güzel. Saliba gel bakalım gel. üç yıllık sözleşme vereceğiz. Ne diyorlarsa kabul edelim. iki yüz elli maaşını verelim gelsin. Abi bizim beş yüz milyon euromuz yok muydu? Paramız kalmadı. Ben mi yanlış görüyorum ya? elli milyon kaldı. üç yüz seksen üç milyon diyor, tamam. Ama ben elli milyon diye gördüm az önce. Halis mi gördüm ya? Çok ekstra bir transfer yapmayacağım ya. Bakayoko yeter mi sağ kanada? Rodrigo yerine Bakayoko gelsin. Ya Ballon d'Or yolunda bir rakip daha istemiyorum, anladın mı? Benim korkum, sıkıntım o. altmış milyon euro verelim. Rodrigo yerine Bakayoko'yu getirelim. Bak solda altmış üç milyon yazıyor. Bu herhalde kalan maaş bütçesi falan abi. Değiştirmişler update'le beraber. Böyle değildi çünkü. Abi ben Militao'nun önüne de bir stoper alacağım. Pacho'yu istiyorum. Ultimate Team kadromda da var zaten. Çok memnunum. Son transferimizde Pacho'yu alacağız. Ve ardından transferlerimiz bitmiş olacak. Paramız varken stoperleri güçlendirelim. Çünkü Real Madrid'in stoper hattı sıkıntı. Militao da yedeklerde opsiyon olarak kalsın. Arda Güler'e Ballon d'Or kazandırmak istiyorsak takımı sağlama almamız gerekiyor abi. Buralar önemli bence. Sol bekimize bir takviye yapmayacağım. Çünkü zaten Carreras var. Carreras da seksen sekiz potansiyelli oyunun en iyi beklerinden biri. E sağ bekimizde Arnold var. Stoperlerimize ve sağ kanadımıza takviye gerekiyordu. Onları hallettik ve artık yeni sezonda Ballon d'Or tarihine doğru gideceğiz. Yani videoyu, lafı uzatıp böyle sizi de sıkmak istemiyorum. Direkt yeni sezona geçelim abi. Direkt. Arda Güler için rol güncellemesi diyor. Gel bakalım. Tık, klasik on numarada artısını alıyor Arda. Biraz da artık ne çalışsın bilmiyorum. Gelişmiş oyun kurucu mu? Çalış baba çalış, her şeyi çalış. Kadromuz nasıl? Stoperlerimiz yenilenmiş olması lazım abi. Daha gelmemişler. Dur bir gün ilerleyelim o zaman gelsinler. Bence bu videoda beş altı bin like'ın üzerine çıkarız ama siz bilirsiniz arkadaşlar. Sizden beğeni bekliyorum ve şimdi Saliba, sola da Pacho takıma katıldı. Güzel. Militao yedek stoperimiz olacak. Çok iyiyiz ya. İşte Arda Güler'in artık ekstra performansını bekliyoruz. Ha, sağ tarafta da şeyimiz var. Bakayoko'muz var bu arada. Güzel. Abi kaç sezondur Şampiyonlar Ligi'ni alamamamıza rağmen ligi kazanıyoruz ve Ballon d'Or bizim takımdan çıkıyor. Bakalım önümüzdeki sezonda aynısı olacak mı? Yine Mbappe alırsa kabak tadı verir artık. Onu da söyleyeyim yani. Ha. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool almış. Bizi yarı finalde elediler. City'yi falan eleyip yarı finale çıkmıştık ama maalesef Liverpool'u eleyemedik. Lig aşamasında ikinci bitirmişiz. Birinci Frankfurt yirmi bir puan. Ne alaka abi? Vinicius Junior otuz bir golle gol kralı. Bu sezon Vinicius sanki Ballon d'Or'u alacakmış gibi hissediyorum derken Arda Güler on üç asistle La Liga'nın asist kralı olmuş dostlar. Gayet güzel. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kadar gittik. Herhangi bir şeyde var mıyız? Arda maalesef hiçbir yerde yok. Bakayoko listeye girmiş. Ulan herifi öylesine aldık seksen bir overall Arda'yı yemesin diye. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığı listesine giriyor. Arda doksan dörde yükselmiş. Artık Ballon d'Or şansımız var. Ya Mbappe bir sal da Arda'dan Ballon d'Or alsın ya. Salmıyor Mbappe. O da doksan altı olmuş yani. Allah Allah. Salsana abi. Vinicius Junior kırk bir gol on beş asist. Mbappe yirmi yediye sekiz, Bakayoko yirmi ikiye yedi, Bellingham, Valverde, Arda Güler diye gidiyor. Arda Güler on yedi asistle takımının en çok asist yapan futbolcusu olmuş. Ama ondan daha iyisini bekliyoruz. Bence önümüzdeki sezon Vinicius Junior alacak Ballon d'Or'u. Ama yine de biz Ekim ayına tabii ki gidelim. Karabağ'ı yenmişiz. Yapmayın oğlum ya. Neyse dur Ballon d'Or'a bakalım. Ballon d'Or önemli abi. Aha, Arda Güler maçın oyuncusu olmuş. Hadi oğlum bir Ballon d'Or Arda be. Vinicius almış ama ne demiştim size? Vinicius alır demiştim değil mi? Harbiden adam almış. Arda kaç overall'sın? doksan dört. Hadi oğlum ya. Hadi ya, Ballon d'Or istiyorum senden. Çok mu zor? Yani imkansız mı bu iş? Bana onu söyle. on iki gol beş asist. Şu an iyi gidiyoruz. Overall'ımız da iyi. Arda Güler önümüzdeki sezon Ballon d'Or'u kazanabilir. Önümüzdeki sezon bu iş olabilir. Yine tabii ki sezon sonuna gideceğiz. Bekliyoruz. Ballon d'Or nöbetindeyiz. Evet, sezon sonuna geldik. Bu sefer şampiyon olamıyoruz. Takım ligde dördüncü olmuş abi. Ballon d'Or kazanacağımız sene Atletico Madrid şampiyon oluyor.
Şampiyonlar Ligi var mı? Burada da Tottenham olmuş ya. Loser takımların yılı gerçekten inanılmaz. Biz City'ye eğlenmişiz. Baba yani Arda Güler bence verim kralı şu an takımda. Bak ben öyle inanıyorum. Bakacağız. Ya verim kralı değil ama yo yani neredeyse verim kralı. Çok iyi bir verim yapmış Arda. Ama Ballon d'Or'u alamayacağız yani. Çünkü ne ligde şampiyonuz ne Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapabildik. Hiçbir yerde yokuz. Bu sene Real Madrid'den biri kazanmaz Ballon d'Or'u eminim. Önümüzdeki sezon kupa kazanmamız lazım ki Arda Ballon d'Or alsın abi ya. Çok sinirlendim şu anda. Şu anda ekstra sinirlendim. Yeni sezona geçmemiz lazım. Ulan Arda doksan dört oldun. Herkes gelişti. Bellingham doksan altı falan. Yani ne oluyoruz? Karius seksen beş. Herkes uçtu. Hala Ballon d'Or kazanamadın Arda. Bu sezon takıma bir kaleci almamız lazım. Yani Manchester City madem bizi şeyde eledi, Şampiyonlar Ligi'nde eledi. Ben de Donnarumma'yı alırım abi. Donnarumma'ya derim ki sen dünyanın en büyük takımına gel. Bırak City'yi derim. Oha, City salmıyor Donnarumma'yı. Tamam. O zaman Diogo Costa'yı alırım abi. İspanya'ya da kolay alışır. Portekizli. Aynı dili konuşuyorlar zaten. seksen sekiz overall gelsin. Çünkü Courtois yaşlanıyor. Yaşlandığı için sıkıntıya giriyoruz. Diogo Costa bile yirmi dokuz yaşına geldi abi. Biz kaçıncı sezondayız? Hala Ballon d'Or'u kazanamadık Arda'yla. Hala. Tamamdır, güzel. Diogo Costa hoş geldin. Başka transfer yapmayacağım. Takım zaten çok iyi. Geçen sezon ligi alamamamız talihsizlik diye düşünüyorum. Bu sezon alacağız abi. Yedeklerimiz, her şeyimiz çok iyi ya. Santrfor yedeğimiz yok. O da önemli değil. Birileri orayı kapatıyordur zaten. Bir tane santrfor yedeği aslında fena olmaz biliyor musun? Tam yedek de değil. Yani bu adam Real Madrid'e niye geldi diyebilirsiniz ama üç mevkiyi yedekliyor abi. Santrfor yedekliği de yapar. Her tarafta oynar. Bu yüzden Kai Havertz'i alacağım. As oyuncularımızın çok önüne geçmesini istemiyorum transferlerimizin. Özellikle Arda'nın önüne kimsenin geçmesini istemiyorum. Bu yüzden bu tarz transferler yapıyorum. Hem şu ana kadar hiç Havertz'i almadık. Yani son üç oyundur falan Havertz'i aldığımızı hatırlamıyorum. O da farklılık olacak. Her ne kadar yedek olarak gelip çok süre bulamayacak olsa da Havertz'e şöyle parasını verelim. Allah kahretsin, yanlış maaş verdim hızlı hızlı şey yaparken ya. Özür dilerim. Tamam, başkasını alalım. Konuşurken yanlış maaş verdim. Biz Real Madrid'iz. Bunu unuttum anlık. Tamam, başka bir almadığımız oyuncuyu alacağım. Muhammed Amura seksen üç overall, kanatları da yedekliyor. Daha iyi olacak. Direkt serbest kalmasını ödeyip alıyorum. Oyuncunun maaşını konuşalım. Abi yüz yirmi falan vereceğim sana maaş ya. Rotasyonsun Amuracığım. üç yıllık gel. Serbest kalma bedeli istemiyoruz. Maaş olarak da burası Real Madrid olduğu için mevcut maaşının fazlasını vermemiz lazım. Baksana yüz doksan istiyor. Çok talepkarlar. Real Madrid'e geliyorsun. Tabii talepkar olacaksın. İyi tamam. Muhammed Amura hoş geldin. Yedeğimizsin sen bizim. Yine Ballon d'Or'a bakmaya gideceğiz. Arda'nın rolü falan geldi mi? Sözleşmelerde sıkıntıda abi, yenileyelim. Mbappe, Mbappe herkesi yeniliyoruz. Vinicius Junior yenileyeceğiz. Gonzalo yenile abi, herkesi yenile. Kabul eden herkesi yenile baba. Brahim istemiyormuş. Carvajal zaten artık altmış üç overall'a düşmüş. Onu sal. Courtois'ı yeniliyorsak yenileyelim. Hatta Courtois'ı da sal ya. Courtois'ı da sal. Yeni kaleci aldık. Lunin yenilemek istemiyor. Huijsen tamam yeniledik.
Rüdiger zaten futbolu bırakıyor. Alaba futbolu bıraksın. Tamam. Hatta Alaba ile Rüdiger'i de serbest bırak abi. Şu anda artık bizim takımın seviyesinde değiller. Ballon d'Or'a bakalım. Evet abi, Kasım'ın ilk perşembesine geldik. Ligde lider değiliz. Yani Ballon d'Or'u alamayacağımızı düşünüyorum zaten. Bizim takımdan biri alamayacak hatta bence. Aa, daha verilmemiş mi? İlk perşembeye geldik ama ilk perşembe ayın biri olduğu için Ballon d'Or'u vermemişler herhalde. O zaman şöyle biraz ilerleyelim Ballon d'Or'u görebilmek için. Arda Güler'in rolü de gelmiş, onu da vereceğiz. Abi Atletico ne alaka formunu arttırdı. Hadi Arda ya, biraz liderlik bir şey yap. Ligi kazandır şu takıma, sonra Ballon d'Or kazan. Kim almış abi Ballon d'Or'u bu sezon? Kim almış? Gösterin bana. Görmek istiyorum. Allah Allah, bayağı geri gittik, hala Ballon d'Or yok. Bence henüz verilmedi. Tarihler şaştı biraz. Şu ikinci perşembeye gidelim. Aha, Haaland almış bak, gördük sahada. Yani diyecek bir şeyim yok. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. Bunlar normal. Arda doksan dört potansiyeldi. Kaç overall olmuş? doksan beş olmuş. Sonunda potansiyelini aştı. Bu sezon bir şeyler yaparsak Ballon d'Or kazanabiliriz abi. Arda dört gol altı asist. Hadi oğlum. Hadi oğlum, daha iyi olman lazım. Ha gayret yani. Arda'nın şeyini de verelim dur. Artısını da verelim. Yarı kanatta da artı aldı. Baba ne çalışan artık zaten gelişmiyor. Gölge santrfor çalış. Klasik on numara mı oynatsam yoksa oyun kurucu falan mı oynatsam ya? Bu sezon Arda'ya farklı bir şey yapalım. Oyun kurucuda tek artısı var. Yarı kanatta iki artısı var. Yarı kanat artı hücum yap diyeceğim abi. Bakalım ne olacak. Belki de verimini etkiler. Ligdeki hale bak. yedi puan fark atmış Atletico Madrid. Şaka mı abi bu? Sezon sonuna bir gidelim. Abi simülasyon devam ederken finale kaldığımızı gördüm. Hazirandayız ve Şampiyonlar Ligi'ni alıyoruz. Şampiyonlar Ligi bizim. Şimdi Arda'nın verimi falan çok önemli. Bak bu sezon Ballon d'Or'u aldık aldık. Alamazsak alamayız abi. Artık videomuzun son Ballon d'Or'una bakacağız. Arda Güler bakalım bu Ballon d'Or'u kazanabilecek mi? Ligde şampiyonuz. Copa'da Espana'da yokuz. UEFA Süper Kupası'nda zaten yoktuk, oynamadık. Şampiyonlar Ligi'ni biz kazandık. Lig aşamasını dokuzuncu bitirip playoff oynamışız. Playoff'larda Milan'ı elemişiz. Son on altıda Kopenhag, çeyrek finalde Manchester City, yarı finalde Atalanta ve finalde Benfica'yı yenerek kupayı alıyoruz. Dediğim gibi Arda Güler'in overall'ı ve verimi önemli. doksan beş olmuş Arda. Vinicius da doksan beş. Yani ya Mbappe ya Arda ya da Vinicius alacak. Çok sıkıntı ya. Takımda bu babalar varken herhangi birine Ballon d'Or kazandırmak çok zor. Barcelona'da Christian Kofane gol kralı olmuş. yirmi üç yaşında yeni bir wonderkid mi? Bu kim ya? Bunu unutmayalım ha. Bunu bir gün alalım biz de. Mbappe ikinci, Torres, Vinicius Junior diye gidiyor. Asist krallığında Arda Güler Yamal'dan sonra birinci olmuş. Ya, yani ikinci olmuş. Dur dur Şampiyonlar Ligi'ne de bakacağım. Heyecanlandım abi. Heyecanlandım çünkü kaç sezondur simüle ediyoruz. Tık yok. Bu sezon artık bir şeyler olabilir. Arda Güler Şampiyonlar Ligi'nde de Nadala'yla beraber Ndala nasıl okunuyorsa Endala asist kralı olmuşlar. Arda çok asist yaptı ya. Asist krallıklarında hep üstlerde. Mbappe otuz üç gol beş asist. Vinicius Junior otuz üçe yedi. kırk verime yakın yapmış ikisi. Arda Güler on iki gol yirmi üç asist. Toplam otuz beş verim. otuz beş verime Ballon d'Or gelecek mi bakacağız. Ulan Arda bir yirmi gol atmış olsaydın hepsini geçiyordun biliyor musun? Hepsini. sekiz gol daha atacaktın oğlum ya. Umarım Ballon d'Or'u Arda kazanır. Ya ortalama reytinglere bakıyorum. Bak Mbappe yedi nokta altı falan hep. Vinicius yedi nokta üç, yedi nokta altı, Arda yedi nokta bir, yedi nokta üç. Ya Ballon d'Or'u kazanamayacağız gibi duruyor ama dur bakalım, ümitsizlik yapmak istemiyorum ya. Geçelim Ballon d'Or'a gidelim. Oğlum o sene bu sene ya da hiçbir sene, öyle söyleyeyim yani. Ballon d'Or'u almamız lazım. Arda Güler Ballon d'Or'u kazanamıyor. Mbappe kazanıyor. Ne diyeyim ki yani, biz ne yaparsak yapalım Mbappe alacak zaten bu Ballon d'Or'u. Takımda bu adamlar varken Ballon d'Or almamız imkansız o zaman. Baksana abi, herif bu sezona da iyi başlamış. Yapacak bir şey yok. Ama Arda'yla başarılı olduk ya. doksan beş overall yaptık Arda'yı ve Şampiyonlar Ligi kazandık. Bu sezonun da sonuna gidelim. Artık Ballon d'Or bakmayacağız. Bir Şampiyonlar Ligi daha kazandık he. Konuşamıyorum şu anda, baksana. Ligi de aldık. Biz ne yaparsak yapalım Arda Güler Ballon d'Or'u kazanamayacak artık eminim. Çünkü Mbappe ile Vinicius her sezon zaten deli verim yapıyor. Baksana Vinicius yirmi dört gol. Mbappe falan hepsi peşinde. Asist krallığında Arda Güler dokuz asist, beşinci olmuş La Liga'da. Ee, şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi, bak bu çocuk geçen sene de asist krallığında en üstteydi ha. İlginç. Arda Güler'i göremiyoruz artık. Kaçıncı sezonumuzdayız ben bile sayamadım. Takım ekranlarda takımın son hali, Arda Güler artık doksan altı overall. Ulan önümüzdeki sezon bu overall'la kazanabilir mi Ballon d'Or'u ya? yirmi iki gol on sekiz asist yapmış. sekiz, otuz, kırk verim. Vinicius kırk sekiz, Mbappe de yine iyi verim yapmış ama Arda'nın overall'ı hepsinden fazla. Son bir kez daha bakacağım Ballon d'Or'a. Son artık, son kez bak, sonun sonu. Ballon d'Or'a bakacağız ve video bitecek. Heyecan doruktu abi. Çünkü doksan altı overall olmuş Arda Güler. Hani kazanma ihtimali var, anladın mı? yüzde bir bile olsa kazanma ihtimali var. Bu yüzden yeni sezonda Ballon d'Or'a gideceğiz. Zamanı geldi. Bence de zamanı geldi. Şöyle bir şey yapacağız. Kasım'da oyunu durduruyorum. Burada kaydedeceğiz abi, tamam mı? Şeyi merak ediyorum. Önce kaydedip direkt yine her zamanki tarihe gelip Ballon d'Or'a bakacağız. Eğer Arda Güler kazanamadıysa o kaydettiğimiz yere geri dönüp Mbappe ile Vinicius'u falan serbest bırakacağız. Bakalım bu sefer kazanıyor mu, kazanabiliyor mu, yoksa serbestteki futbolcu Ballon d'Or'u kazanırsa ne oluyor, bunları öğreneceğiz abi, tamam mı? Şimdi burada oyunu bir kaydettik abi, tamam mı? Normal Ballon d'Or'a bakalım. Eğer Mbappe veya Vinicius alırsa serbest bırakıp bir daha deneyeceğim abi. Hayırdır yani, yeter. Hazır mıyız baba, hazır mıyız? Ballon d'Or kimin? Arda Güler mi artık? Vinicius Junior. Puh senin. Dur bekle. Şimdi o kaydı geri yükleyelim abi. Vinicius'u serbest bırakacağım. Mbappe'yi de serbest bırakacağım ve bakacağız. Ya yüksek ihtimal yine Vinicius'a kazandıracak oyun bu arada. Hani serbest bırakınca bir etkisi olacağını düşünmüyorum ama yine de deneyelim. Vinicius Junior. Aa, kadro çok dar diyor. Serbest bırakamıyoruz diyor. Hemen iki tane serbest futbolcu al hemen abi, hemen. İki tane serbest getir. Herifin ismi Abaza'ydı, gördünüz değil mi? Aşağıdakilerden birinin ismi Abaza'ydı. <laughs> Neyse dur. Şu serbestleri getirelim. Mbappe ile Vinicius'u serbest bırakalım abi. Sadece serbest rebuild'i istediğinizi gördüm. Yapacağım. Haberiniz olsun. O seriyi sevdiğinizi biliyorum. Her sene yapıyoruz zaten. Bu sene serbestlerin kalitesi de artmış bu arada. Yani en son en kötü takım rebuild videomuzda gördünüz. Bayağı iyi serbest oyuncular vardı yüksek overall'da. O yüzden sadece serbest rebuild videosu da daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Tamam, iki tane serbest oyuncu getirdik. Adamın ismi ne? Abayı Senga. Fena isim var. Fernando Abayı Senga. Şimdi abi kariyer modu testimizi de yapıyoruz. Arda Güler en yüksek overall'lı oyuncu ama Ballon d'Or'u kazanamıyor. Mbappe, Vinicius hepsini şöyle serbest bırak. otuz altı milyon euro ödüyorsun serbest bırakmak için.
Evet Ardacım, sana inanıyorum. Sana gerçekten inanıyorum. Haydi bakalım Ballon d'Or'u alabilecek misin ya? O kadar oyuncuyu serbest bıraktık. Ballon d'Or gelsin artık. Hadi oğlum ya, hadi. Arda Güler Ballon d'Or'u aldı mı? Mbappe ile Vinicius'u serbest bıraktık. Yeter artık dedik onlara ve Ballon d'Or Bakayoko'nun oldu bu sefer. Oğlum şaka mı bu? Zorla Arda Güler'e oyun Ballon d'Or'u vermiyor. Yapacak bir şey yok abi. Sinirlerimiz bozuldu. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Ama serbest bırakmak oyuna etki etti, gördünüz yani. Gördünüz, Ballon d'Or alamadılar serbest kaldıkları için. İçime sinmiyor abi. Bir daha deneyeceğim ya. Bak abi, Mustafa Abaza, Jibril abi. Oğlum bunlar nasıl bir aile? Full Abaza hepsi. <laughs> Bu ne oğlum? Bu isimler ne? Tamam, iki üç tane serbest alalım. Bu sefer Bakayoko'yu da serbest bırakacağım. Çok sinirlendim abi. <laughs> Real Madrid'i nasıl futbolcularla dolduruyoruz ya. Ama deneme yapıyoruz yani. Test yapıyoruz. Vinicius serbest bırak. Mbappe serbest bırak yine. Bakayoko'ya vermişti değil mi Ballon d'Or'u? Nerede o Bakayoko? Oha, bizden ayrılmış mıydı Bakayoko? Oğlum takımda kim oynuyor o zaman? Takım bu sezon tamamen çökmüş. Hani ben belirli bir sezona göre ayarlamıştım şeyleri. Kontratları. Baksana bu kim abi? Bunu biz almadık. Bu oyunun atadığı bir oyuncu. Neyse. Abi Bakayoko hangi takımda da o takıma kazandırıyor ben anlamadım ki. Bir daha bakacağım Ballon d'Or'u artık son. Sinirlerim bozuldu gerçekten. Dortmund'la da aynı maçı üç kere yaptık. İkisini yenildik, birini kazandık abi. Nasıl mümkün olabiliyor bu? Neyse. Ballon d'Or yok abi, Bakayoko'ya veriyor. Diyecek bir şeyim yok. Bakayoko hangi takımda? Biz geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ni kazandık abi. Bakayoko hangi takıma gitmiş? doksan iki overall'a yükselmiş. Real Sociedad'dan Ballon d'Or kazanıyor. Bu Ballon d'Or Arda'nın hakkıydı. Hiçbir şey söylemiyorum. Bence Arda Güler başarılı oldu. İki tane Şampiyonlar Ligi kazandı. Sayısız maçta maçın oyuncusu oldu. Daha ne yapsın diyorum. Arda Güler'in yirmi altı yaşında piyasa değeri iki yüz otuz beş milyon euro. Helal olsun Arda. Özelliklerini de son kez göstereyim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Arda'nın özellikleri bu şekilde. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.